Pepe? Pepe sen oraya nasıl çıktın? Kim bağladı seni? Makine nasıl kendiliğinden çalıştı? Pepe, Pepe kurtaracağım seni. Pepe, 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 Pepe.
Hira ile Eğlence Zamanı.
Uykumu geldi canım Pepem. Ya beşiğine yatırayım mı seni Pepecik? Gel sen şurada bir dur. Hatta dur ben seni şuraya alayım. Ben de senin yatağını hazırlayayım, tamam mı? Sen bu oyuncağınla oyna. Dur. Pepişko. Ay Pepe, ben şimdi seni şuraya oturtayım. Ben senin yatağını yapayım. Girsin buraya. Seni de şuraya. Bağlayalım, koyalım. Pepe sen burada otur. Ben senin ay, oyuncağını da ben senin yatağını hazırlayayım. Hı. Şöyle. Tamam, yastığını serdim. Şu yastığı şuraya koyalım. Örtünü de serelim. Pepe! Ne oldu sana? Seni kim bantladı? Seni kim bantladı Pepe? Aa, yoksa gizemli bebek mi? Pepe, seni kim bantladı yavrucuğum? Nasıl ya? Annem de evde yok. Pepe'yi kim bantladı? Evde de bant yok zaten. Neyse Pepeciğim, ben şimdi senin oyuncağını getireceğim. Korkma, tamam mı? Gel ben seni şuradan alayım. Sen uykuya da. Neyse böyle alayım seni. Bak oyuncağın da burada. Hadi uyu bakalım. Allah rahatlık versin. Ben de çamaşırları yıkamaya gidiyorum. Çamaşır diye ya Allah'ım. Pepe? Pepe neredesin? Oyuncağını da bırakmış en sevdiği. Pepe? Pepe sen oraya nasıl çıktın? Kim bağladı seni? Hayal mi görüyorum ben? Pepe ben seni nasıl kurtaracağım orada? Yetişemiyorum sana. Hem sen çok büyüksün. Uy. Neler oluyor ya? Pepeciğim sen yürütecine bin. En iyisi. İn bakalım. Korkma burada. Tamam mı? Ne oluyor sana? Annem de yok. Ben biraz telaşlanmaya başladım.
Boydan boya gidiyorsun. Kim seni oralara yapıştırıyor? Canım benim, hadi gel biz oyun oynayalım. Gel. Bak cici oyuncaklarım var. Cicim burada. Bak. Fış fış kayıkçı kayık. Hmm, senin karnın mı acıktı? Dur şekerim benim. Ben seni şöyle oturtayım. Ben senin mamanı yapmaya gideyim. Senin en sevdiğin gibi yumurta, muz ve domates yaptım yemeği. Ay yemekler düştü. De Pepe ne? Pepe'yi ben en iyisi arayayım. Ama önce dişimi fırçalayayım. Sonra arayayım. Pepe! Kız oğlum neredesin? Pepeciğim neredesin? Komşular imdat! Ne oluyor bu Pepe'ye ya? Acaba oyuncakçıdan gel başka bir Pepe mi aldık? Ne yapacağım ben? Pepeciğim senin o makinenin içinde ne var? Kapı da açılmıyor. Nasıl kurtaracağım ben şimdi seni? Nasıl ya? Nasıl? Heh, durdu. Bu makine nasıl kendiliğinden çalıştı? Pepe, Pepe kurtaracağım seni. Pepe, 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 Pepe. Ya Pepe dur, kurtaracağım seni. Ay bitti mi? Pepe kurtaracağım seni. Dönme, başı dönüyor kızımın. Ay oğlum. Pepe çok korkma, tamam mı? Ben buradayım. Merak merak etme. Biliyorum başım dönüyor ama merak etme. Ha, durdu mu? Ya. Pepe başım dönmesin. Dikkat et. Aa, Pepe'm sırılsıklam oldu. <laughs> Pepe yırtılma. <laughs> Ne oluyor ya? Pepe yıkanıyor içeride. Makineyi birisi açtı. Aa, Pepe, Pepe çok hızlı dönüyorsun. Pepe çok hızlı dönüyorsun. Pepe. Sesinden belli çok ıslanmış. Açalım makine. Anne gel yaşasın.
Anne!
Ne oldu anneciğim?
Anne, anne.
Hira makine niye çalışıyor kızım?
Anne, Pepe, Pepe.
Kızım ben makineyi çalıştırmadım. Makine niye çalışıyor?
Ben anne, ben Pepe'yi, ben Pepe'ye bakıcılık yapıyordum.
Ne Pepe'si?
Sonra bir baktım ağzı bantlanmış. Sonra şey baktım, resim çizmeye gittim.
Hira ne diyorsun annem?
Sonra o kapıya bantlanmış.
Pepe'nin burada ne işi var?
Sonra bir baktım.
Aa, makine niye çalışıyor? Pepe niye makinenin içinde Hira?
Birisi, birisi ma makineyi çalıştırdı ben burada dururken. Hiçbir şey görmedim.
Anneciğim kim çalıştıracak makineyi? Sen çalıştırdın da bana numara mı yapıyorsun?
Ay ben çalıştırmadım.
Ne diyorsun anneciğim sen?
Ay sırılsıklam oldu.
Ya Pepe makinede ne arıyor Hiracığım?
Anne çalıştırmayı bitirsene.
Allah Allah. Ama başlamış artık, bari sıksın. Sırılsıklam oldu o Pepe, şu an alamayız. Ay yavrum benim, Pepe'nin başı döndü iyice Hira. Anneciğim emin misin sen atmadın yani makineye?
Evet.
İyi de kim attı o zaman? Evde sen varsın. Ben markete gitmiştim.
Anne, anne gizemli bebek olabilir mi?
İyi de gizemli bebeği attık biz dışarıya Hira.
Yırtılma Pepe.
Kızım biz atmadık mı gizemli bebeği dışarıya?
Hayır.
Olur mu? En son ben kendi ellerimle attım.
İyi de ben onu odamda gördüm.
Odanda mı gördün?
Gördüm.
Anneciğim ben o kadar eminim ki elimle attığımı onu.
Gerçekten.
Ya aklıma ne geliyor biliyor musun?
Sonra onu ben sakladım.
Aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne?
Eğer bu gizemli bebeğin işi ise sen artık gizemli bebekle oynamıyorsun ya. Pepe ile çok sık oynamaya başladın. Bence o yüzden o Pepe'ye kıskançlık yaptı. Gizemli bebek tamam tamam ben anladım. Gizemli bebek Pepe'yi kıskandı senden. O yüzden de Pepe'ye işgal Pepe'ye biraz zarar vermek istemiş.
Ya çocuğumun başı dönüyor.
Neyse artık Pepe tertemiz olacak, korkma, bir şey olmaz, tamam mı? Pepeciğim hiç korkma, tertemiz olacaksın.
Ama yırtılır belki.
Yok yok yırtılmaz anneciğim.
Bir de, bir de başı dönüyor.
Tertemiz olacak. Tamam tamam bak hiç korkma, tertemiz olacak, tamam mı güzel kızım?
Hadi hemen bitsin.
Tamam bitsin, biter zaten. Bakayım kaç dakikası kalmış. on bir dakikası kalmış. Pırıl pırıl olacak, hiç korkma, tamam mı anneciğim? Bir de bakalım şu gizemli bebek nerelerde? Bu biraz kıskanç bir bebeğe benziyor. Neyse hadi gel içeri, o yıkansın anneciğim.
Anne makinedeydi. Hadi Pepe'yi alalım.
Durdu mu makina? Dur o zaman bir saniye kızım, ben kapatayım. Kapandı mı? Evet. Aç bakalım. Al bakalım Pepe'yi.
Pepe gel.
Al bakayım Pepe'yi.
Sırılsıklam. Ama biraz da kırmış. Baksana tertemiz olmuş.
Ay. Aslında iyi olmuş Hira. Bakayım. Pepe neler geldi bugün senin başına ya? Aa, neler oldu? Ne yapalım?
Canım Pepe, oh.
Oh, oh ne oldu?
Islaklık geldi.
Neyse.
Hira ile Eğlence Zamanı.